Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sadakatsiz dizisinde neler olacak? Volkan Asya'ya yardım edecek mi? Ali Asya'nın yanına dönecek mi? Asya eski gücüne kavuşacak mı? Öncelikle Volkan'ın Asya'ya deliler gibi aşık olduğunu, Derin'i hiç sevmediğini düşünenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçelim. Derin Asya'yı alt etmek için Ali'yi kullanıyor. Derin Asya'yı sinirlendirmek için Ali'yi planlarına alet ediyor. Fakat hiç ummadığı şekilde Volkan'dan tepki görecek. Volkan durumu anlatmak için Asya'nın evine gidince bir şok yaşayacak. Turgay'ı Asya'nın evinde gören Volkan çok sinirlense de bunu göstermeyecek. Asya Ali'nin gidişinden sonra yıkılacak. Ancak sapasağlam görünmeye çalışacak ve zekasıyla, güzelliğiyle Derin'i bitirecek. Derin Asya ile savaşacak kapasitede bir kadın asla değil. Asya'nın dönüşü muhteşem olacak. Gönül'le Derin oturdukları yerden korkacaklar. Volkan iş hayatında hiç iyi değil. Derin'in babası bunu fark edecek ve Volkan'ın yetkilerini azaltacak. Bu da Derin'le Volkan arasında kavga sebebi olacak. Dizinin ileriki bölümlerinde Selçuk'la annesinin geçmişiyle ilgili sahneler daha da çok olacak. Bahar Mert'ten boşandıktan sonra bambaşka bir Bahar olarak dönecek. Yeni Bahar'ı izleyici çok sevecek. İleriki bölümlerde nasıl sahneler görmek istiyorsanız fikirlerinizi yazmanızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.